Merhaba arkadaşlar, 27 Haziran iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler oluşturdum. Banko maç, iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, silmedim veya kaldırmadım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp siz vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 02'de Peru Liga 1'de Alianza Lima ile Ayacucho karşı karşıya geliyor. Alianza Lima 4. sırada yer alıyor. 16 karşılaşmada 9 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 15 gol yedi, 29 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Binacional'la 1-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol alt, bir tanesini 2.5 gol üstle tamamladı. Ayacucho ise 16 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 28 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Huancayo ile oynadı ve Huancayo ile 1-1'lik skorla kendi evinde berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 02'de Peru Liga 1'de oynanacak olan Alianza Lima Ayacucho karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 18'de Belarus Visaya Liga'da Energetik'le Mogilev karşı karşıya geliyor. Energetik lider durumda bulunuyor. 11 karşılaşmada 8 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet, 24 gol attı, 8 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Belşina'yı 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol alt, 1 tanesini 2.5 gol üstle tamamladı.
Mogilev ise 11 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 23 gol yedi, 5 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Neman'a 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesi 2.5 gol üst, 2 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 18'de Belarus Vissa Liga'da oynanacak olan Energetik Dnepr Mogilev karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 19'da Norveç Obosligaen'de Grorud'la Brann karşı karşıya geliyor. Brann 10 karşılaşmada 8 galibiyet, 2 beraberlik aldı, 32 gol attı, 7 gol yedi, 26 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kazandı. Son karşılaşmasında deplasmanda Blink'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını Brann 2.5 gol üstle tamamladı. Grorud ise 10 karşılaşmada 6 beraberlik 4 mağlubiyet aldı. 14 gol attı, 20 gol yedi, 6 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 beraberlik 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kongsvinger'le 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesi 2.5 gol üst, 1 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 19'da Norveç Ligi Obosligaen'de oynanacak olan Grorud Brann karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. Saat 20'de İsveç Allsvenskan'da Malmö ile Helsingborg karşı karşıya geliyor. Malmö 11 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 11 gol attı, 9 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Malmö 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Degerfors'u 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı. Helsingborg ise 11 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 18 gol yedi, 5 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde AIK'ya 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üst, 1 tanesi 2.5 gol altla tamamladı. Saat 20'de İsveç Ligi Allsvenskan'da oynanacak olan Malmö Helsingborg karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 23'te Şili Kupası'nda UD Chile ile General Velázquez karşı karşıya geliyor. UD Chile'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Huachipato karşılaşmasını 3-2 kazanmıştı ve ilk yarısı 0-0 biten La Serena karşılaşmasında kendi evinde 2-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirildi. General Velázquez karşılaşmasını 2-1 kazanmıştı ve ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Cobresal karşılaşmasında 1-0, Everton karşılaşmasında ise 2-1 mağlup olmuştu.
Velázquez'e baktığımızda Velázquez kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Şili karşılaşmasını 2-1 kaybetmişti ve ilk yarısı 0-0 biten Los Andes karşılaşmasını ve Arica karşılaşmasını 1-0 kendi evinde kazanmayı bilmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Roman karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Deportes Valdivia karşılaşmasını ise 2-1 kazanmasını bilmişti. Saat 23'te Şili Kupası'nda oynanacak olan UD Şili ile General Velázquez arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, iddiacı olmayıp yüksek oranları isteyenler handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Ya da canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da verdiğim maçlar arasından 2-3'lü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı yüksek, %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkat alıp emek vererek zamanımın büyük bir kısmını harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış, emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.